Arkadaşlar merhaba. Bugün Appium'da alınabilecek hatalar ve bunlara karşı yapılabilecek aksiyonları işleyeceğiz. Birincisi, Appium'u açabilmek için iki nokta sıfırla birlikte artık C M D ekranından Appium yazarak giriş yapmak gerekiyor. C M D ekrandan Appium yazdınız. Appium'unuz çalıştı ise, burada çalıştığına dair mesajı gördüyseniz şu şekilde "No plugins have been installed, use the" diye bitecek burası. Bundan sonra bir şey olmayacak. Artık e, bundan sonra şeyi açacaksınız. Android Studio'yu açacaksınız. Android Studio'yu açıp device'dan kurulu olan emülatörünüzü çalıştıracaksınız. Veya emülatör kullanmayacaksanız canlı telefonunuzu takacaksınız. Sonra e, Android Studio'yu açtıktan sonra Inspector açacaksınız. Appium Inspector. Locate'lerimizi almak için Appium Inspector bize gerekiyor. Açtınız. Eğer Start Session dediğinizde hata alıyorsanız e, tekrar C M D işleminde tekrar yapalım. İkinci adım C M D Appium değil de Appium tire tire base tire path e, slash W D slash hub yazıp çalıştıracağız. Yani şu sadece Appium değil, şuradaki Appium base path'i yazıp çalıştıracağız. Bir de o şekilde bağlanmayı deneyeceğiz. Şöyle. Bunu yazıp ondan sonra tekrar Appium Inspector'da Start Session yapacaksınız. Peki bunu yaptık. Gene de olmadı. O zaman e, Appium Inspector'da yine açarken Remote Path'e slash işareti koyup deneyin. Şuraya bir tane slash işareti koyup deneyin. Çalıştırdınız. Yine olmadı. O zaman Appium Inspector'da Remote Path'e şunu W W D W hub yazıp açmayı deneyin. Yani şuraya şu şekilde şunu yazarak Start Session'a basın. Bu o şekilde çalıştırmayı deneyin. Bu da olmadı. Çalışmıyorsa Appium Inspector'da platform name, platform, platform version ve device name doğru mu? Bunlar tek tek bakın. Yani platform name Android olacak. Ondan sonra version e, emülatörünüzün veya canlı telefonunuzun, gerçek telefonunuzun Android versiyonu bu mu? Bunu tekrar kontrol edin. Ve device name. Emülatörse işte verdiğiniz isimde boşluk kaldı mı? E, tam bu şekilde doğru mu? Veya e, canlı telefonsa canlı telefonunuzda telefonun ismini buraya gireceksiniz. Bunlara da baktınız. Yine çalışmadıysa Appium Inspector'da App Package App Activity'yi kontrol edin. Yani şurada e, örneğin kitap yurdunu çalışıyorum. Ben bu kitap yurdunun App, App Package ve App Activity bilgisi doğru mu? Bunu alın ve kontrol edin. Bu da doğru. Herhangi bir hata yoksa o zaman bu ikisini kaldırın, silin, app koyun. Yani uzun yolunu. Ee, şuradaki şu, bakın, Package App Activity burada var. Şuradaki değişkende bu yok. Onun yerine A P K neredeyse onun uzun yolunu koyuyorum. C'nin içinde A P K nereye koyduysam onun uzun yolunu slashlar sağa yatık şekilde koyuyorum. Buna da dikkat edin. Tek slash sağa yatık olacak. Bunu da denedik fakat çalışmadıysa son ihtimal Android Studio'daki device'ınızı silin, yeni bir device oluşturun. Ya da e, canlı telefonunuzu çıkarın, tekrar takın. Android Studio'da şu device e, açılıp kapandığı için bazı bilgileri depolayıp e, çalışıyor göründüğünden tekrar hata bilir. Temperature internetteki klasörü gibi. Dolayısıyla bunu buradan e, delete yapın ve tekrar sıfırdan bir sürücü yükleyin, device oluşturun. Oluşturduktan sonra da tabii bunun bilgilerini şu kısma e, tekrar giriş yapmanız lazım. Aynısını yapmadıysanız, örneğin platform versiyonu Android on bir yaptıysanız bu on bir olacak. E, verdiğiniz isim neyse burası o olacak. O şekilde tekrar deneyin. Bu şekilde Appium'unuzun çalışması gerekiyor. Hepinize güzel günler dilerim.